Merhaba, ben Şef Rüzgar. Ramazan boyunca Marmarabirlik'le zeytinli tariflerle birlikteyiz. Zeytin varsa tabii ki lezzet var. Evet, Ramazan'dayız ya, Ramazan bizim için çok önemli. Tabii ki Marmarabirlik. Bir de yemeklerde et olur, et tavuk olur, balık olur, her şey olur. Ama bugün çok farklı bir but yapacağız tavuktan. Bu arada bakarken bir bakayım dedim. Bu en büyüğü, iri ama açtık ya. Bakın şimdi bir şey çıkıyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Diyelim ki sallıyoruz mesela. Diyelim ki hava aldı. Aldığı zaman şunlar koruyor. Bu arada bu plastik ama camı da var, pet de var. Unutmayın dedik. Bu arada tarifler mutlaka buradan tarifleri görebileceksiniz. Şimdi başlayalım beraber. Önce zeytinyağı kullanıyoruz. Hem yemeği tavada yapabilirsiniz, fırında yapabilirsiniz. İsterseniz ızgarada yapabilirsiniz. Ama bu farklı bir tarif yapıyoruz şimdi. Zeytinyağı koyduk güveçte ya da tavada da olabilirsiniz. Küvette de olabilir. Aldık. Tavukları verdik. Önce üstüne biraz kekik, köri, tatlı toz biber, pul biber. Şu ana kadar doğruyuz. Çok ilerliyoruz. Şimdi lime, asit yağ. Onun için üstüne koyduk. Aldık. Ondan sonra böyle limonları koyduktan sonra. Sarımsak bizim için çok önemli. İkiye bölüyoruz. Aynı şekilde dağıttık. Zeytini anlattık ya. Bizi çok kol koruyor. Bir de normal zeytinlerden bu farklı. En büyüğü, en irisi diyoruz. Şöyle dağıtıyoruz. Enginar elimizde.
Tabak, çanak, herkes yiyorsun zaten. Enginarları bu şekilde. Çok az bir şey üstüne un. Ama böyle hani tuz gibi düşüneceksiniz. Hafif. Ondan sonra hani tavuk ya da et kemik suyu yapıyoruz ya. Çok az bir şey. Bu şekilde şimdi kapatıyoruz ve doğru fırına gideceğiz. Ama önce saralım. Tam buradan. Normal istediğiniz gibi bir güveçlere koyabilirsiniz. Tarifler aslında reçete çok kolay. Buradan alabileceksiniz. Neler var da göreceksiniz. Şimdi fırına gidiyoruz. Sonra tekrar beraber olacağız. Hadi bakalım. Oy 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 oy. Evet vallahi bende kalsın. Ben bunu yiyeyim ya. Hep diyorlar ya Marmarabirlik. Zeytin tabii ki büyüğü, irisi, hatta en büyük irisi. Çok iyi. Evet şimdi bakalım mı? Uf. Vallahi Ertikan'a bak. Mis gibi olmuş. Şuradan bir keselim mi bakalım mı? Şuradan hatta şöyle yapalım. Bunu gelmeniz lazım. Yaklayın. Gelin bakın bakın. Vallahi uf. Aşk aşk. Hep diyoruz arkadaşlar. Sana doğru gönderiyorum o zaman. Marmarabirlik olarak öyle bir but yaptık ki aşık oldu. Hadi bakalım. İstiyorsanız ürünler zaten burada ve siz de yapın mutlaka. Bekliyoruz. Hadi bakalım. Afiyet olsun.